Ölen insanlara.
Benim buradaki amacım Ethem. Ethem ya pazar günü buraya geldik, cenazesine katılmak istedik. Ailesine başsağlığı dilemek istedik ama maalesef Sayın Belediye Başkanımız yüzünden gidemedik. Buraya gelelim, burada bir şey yapalım dedik. Burada da gaz sıkıldı, bomba atıldı üstümüze. Ethem öldü, katilini izledik, gördük ama bulunamıyor bir türlü. Ethem'in vurulduğu gün ben de buradaydım, Kızılay'daydım. Biz de çatıştık burada. Hani biz de aynı şekilde ölebilirdik burada. Ya da Dilan gibi yaralanabilirdik. Hani Ethem'iz. Yani ben de Ethem olabilirdim, Dilan da olabilirdim. O yüzden hani bir şekilde burada bir çığlık olmak istedim, söylemek istedim. Bir de burada pazar günü biliyorsunuz çok ağır, çok şiddetli bir şey oldu polis tarafından. Hani telef oluyoruz. O yüzden böyle bir pasif eylemle. Tabii ki esinlendim İstanbul'dan. Ama burada bir noktamız var. Hani Taksim Meydanı geniş. Burada Ethem'in öldüğü nokta var. O yüzden buraya gelip sahip çıkmak istedim.
Anladım. İsminizi vermek istemiyor musunuz?
Yonca ismim.
Duran Kadın diye verelim.
Evet.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Polis geldi saat 2.30-3 gibi, birazcık böyle burada bize huzursuzluk çıkartmaya çalıştılar. Yolladı gitti.
Dün Taksim'de kalabalığın birikmesiyle insanların da Duran Adam eylemine katılmasıyla Duran Adam'ını bırakmak zorunda kaldı polis hazırlık yaptığı için.
İşte onu duyduğumuz için işte o yüzden arkadaşlar bütün herkes Twitter'dan duyup gelmiş. Çünkü hepsi bu haberle geldiler. O yüzden çok böyle şeyli bir şekilde hani kol mesafesinde <laughs> gayet sessiz.
Hı hı. Yani özellikle söyleyelim de daha fazla insan birikmesin burada diye sizin bireysel eyleminiz olduğunu hatırlatalım.
Evet. Bir de böyle çok yakında durmadık.
Tabii.
Birbirimize de konuşmadık. Gayet böyle şey gibi, asker gibi durduk burada. Geldiler, ne eylem yapıyorsunuz dediler. Dedim, bir eylem yapmıyoruz, duruyoruz biz burada. İsminiz ne dedi? Dedim vatandaş. Sonra gitti. Ama burada bayağı bir şey yaptılar yani. Tedirgin, taciz eylem şeyi yaptılar, hareketleri yaptılar. Kaskları taktılar, motoru çalıştırdılar, fıskiyi bize döndürdüler falan. Bayağı bir şey yaptılar da. Artık yani biliyorsunuz artık bir şeyimiz yok yani. Korkumuz yok öyle şeylerden.